Sorumluluğunuz sınırlı ve limitli midir? Hayır, değil. Demek ki enteresan bir şey ortaya çıkıyor. Sorumluluğunuz tutkunuzu ortaya çıkarır. Sorumsuz insanların tutkusu olmaz. Laubaliliği olur. Ciddiyetsizliği olur. Yani sorumluluk sahibi olduğunuz zaman tutku ortaya çıkar. İnanılmaz derecede bir şeydir bu. Eğer bir şeyi başarmak istiyorsanız kendinizi o hedefe tam adamanız gerekir. Tam committed olmanız gerekir. Bu sizin sorumluluğunuz. Peki bu çabayla, mücadeleyle, çalışarak, uğraşarak olabilir mi? Hayır kardeşlerim. Çünkü çalışarak, mücadele ederek yaptığınız şey korkunun, endişenin veyahut da zorlamanın şeyidir. İster çalışanlarınızı zorlayın, ister kendinizi zorlayın. Onun sonra başarılı olmayacak. Ama eğer konuştuklarımı ortaya çıkarabilirseniz orada zorlama yoktur. Orada çalışma yoktur. Oradaki eylem tamamıyla tutkunun ve sorumluluğun hayatı.